Şimdi eğer hasta çene kemiklerini kaybetmişse öncelikle üst çenede azı dişlerin olduğu bölge, alt çenede de yine azı dişlerin olduğu bölgede diş kayıplarında ciddi erimeler oluyor. Üst çenede sinüs dediğimiz bir boşluk var. Bu boşluk diş çekiminden sonra hemen oradaki çene kemiğini eritiyor ve bir süre sonra implant yapmamız için yeterli bir kemik kalmıyor. Yeterli kemik dediğimiz şey en az 8-10 milimetre yüksekliğinde, 5-6 milimetre genişliğinde bir kemik. Bunun haricindeki eksikliklerde biz mutlaka kemik nakli yapıyoruz. Şimdi hasta bize geliyor, üst çenede sinüsler boşluk kemiği doldurmuş. Alt çenede de dudağın şu kısmına inerve eden, duyu hissini veren bir sinir var. Arkada eğer yeterli kemik yoksa buraya implant uyguladığımız zaman bu sinire eğer zarar verirsek hastanın hayat boyu dudağının bu kısmında kalıcı bir his kaybı olabiliyor. Dolayısıyla oraya implant yapamıyoruz. Üstte de kemik olmadığı için yapamıyoruz. Ama ön bölgelerde genellikle hastaların %80'inde kemik oluyor. Biz bu tür hastalara iki seçenek sunuyoruz. Ya diyoruz ki gelin 1-1,5 yıllık ileri cerrahi teknikleri kullanalım ve orada bir çene kemiği oluşturalım. Ya da sadece ön bölgede mevcut olan kemiklerinizi kullanarak 3 veya 4 tane implant koyarak sabit bir diş yapalım. Bu çok yeni bir teknik değil esasında, bir 10-15-20 yıllık geçmişi olan bir teknik. Dolayısıyla bilimsel olarak da çok sayıda yayın var ve kanıtlanmış bir teknik. Biz bu tür hastalar bize geldiğinde 4 tane implantını yapıp aynı gün üzerine geçici sabit dişini takıyoruz ve 3 ay sonra da kalıcı dişlerini yapıyoruz.